Hocam piyasada ne kadar varsa topla zaten biz bunları doğalgaza geçmeyen okullarda kullanmak zorunda. Şeyde var. E...
Kapattı.
Bu olması lazım. Yani imza, parmak baskı, imza.
Şekilde e, hani benim daha çünkü yurt dışına gittiğimden yine hatırladığım bu diziler, e, Sicilya dizileri diyorduk, soap opera diyorduk e, buna <laughs> şeyde pembe diziler derdik, sabun hani belli soru işaretleri var mı?
Değil mi? Pembe diziler derdik. A- anlamaya çalışıyoruz aslında ne oluyor, ne yap yapılıyor, yapılıyor.
Evet, ne oluyor yani şimdi?
Buradaki akıl nedir bizim
Türkiye böyle çokça e, çalkalanıyor ve çok üstüne.
Şaşırdık. Hangi acının yasını tutacağımızı şaşırdık.
Evet, bu arada ben Kartalkaya'da
Manisa Kula Yağbastı köyünde üzerime olan tapuları kardeşlerime bölüştürmek için ben geçen çarşamba günü Kula'ya gittim. Tapuya uğradık. Randevu alacaksınız önceden. Randevusuz işlem yapmıyoruz dediler. İnternete gittik randevu almak için. İnternet randevu vermedi. Neden alamadı? Neden dedim alınmıyor? Sen ölüsün. Sağ değilsin. Onun için sana vermiyor dediler. O zaman da zaten akşam oldu. Akşam geri Manisa'ya döndük. Burada ertesi gün Manisa Nüfus Dairesi'ne uğradık. Orada da aile nüfus kayıt örneğinde sağ olduğum ortaya çıktı. Onun için yani önceden Aziz Nesin'in bir romanı vardı, okumuştum. Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz. O zaman da pek önemsememiştim ama sonradan başıma gelince yazara hak vermeye başladım. Çünkü kendim yaşıyor muyum, ölüyor muyum? Şimdi yaşadığımı ispatlamak benim gücüme gidiyor. Yaşarken ispatlamaya çalışmak gücüme gidiyor. Artık avukatımla görüşüp ne yapacağımıza karar vereceğiz. O en son bir dilekçe yazalım. Düzeltilirse düzeltilir. Düzeltilmezlerse Asliye Hukuk Mahkemesi'ne gitmek zorunda kalırız. Biz biraz para öderiz ama bunu yapanlara da, sebep olanlara da gerekli cezayı aldırırım diye kararlaştırdık ve onu bekliyorum. Biz beş kardeşiz. İki tanesi Pandemiden önce haklarını yerine aldılar. Onu teslim ettim. Ama geriye kalan ikisinin hakları daha duruyor. Onlardan da biri işte geçen çarşamba günü Ankara'dan gelmiş. Dedi gel üzerime alayım. Gittiğimizde de işte olay böyle oldu. Veremedik. Demek ki ölüymüşüm orada. Tapuda önce bir sağ olmamız lazım. Diri olduğumuzu ispatlamamız lazım. Valla Kula tapu kayıtlarında ben yaşayan bir ölüyüm. Bu sehven mi yapıldı, kasten mi yapıldı onu da bilemiyorum. Önce bu sağ olduğumuzu ispatlamamız için işte o gücüme gidiyor. Yaşayan birinin sağlığını ispatlaması kadar benim için bir kötü bir durum düşünemiyorum. Mağdurum, üzgünüm. Çünkü yaşayanın yaşadığımı, hani ölmüş olsan emenna ama ben yaşıyorum diye ispatlamaya çalışmak bir kişinin hani aklın kabul edeceği bir şey değil.